Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün geldiğimiz polisiye durumu, adli durumu biraz anlatmaya çalışacağım. Nasıl e, faşizmin yükseldiğini anlatmaya çalışacağım. Bugüne kadar hiç yaşanmamış, e, hiç karşılaşmadığımız ya da benim belki de es geçtiğim bir olay var. E, önceki gün e, bir genç e, polis tarafından kafasından kurşunla öldürüldü. Yani ensesinden kurşun sıkılarak öldürüldü böyle. Basbayağı değil. E, dur ihtarı falan değil, kaçıyorken falan değil. E, hiç öyle bir şey yok. Nasıl oldu bu? Size e, anlatmaya çalışacağım. Okumaya çalışacağım. Bu kişi e, adı Çetin Kaya. Çetin Kaya polis tarafından durduruluyor. Bir şekilde durduruluyor. Bu çok önemli bir detay değil. Sonra yere yatırılıyor ve ters kelepçeyle e, kelepçeleniyor. Arkadan kelepçe, ters kelepçe. Kelepçeli haliyle arkadan kurşunlanarak öldürülüyor. Bu artık bu, bu faşizm falan değil. Bu, bu iğrençlik, bu e, kelepçelemişsin kaçma. Yani diyelim ki e, bir cani, diyelim ki bir en kötü şeyi yaptı. Ne yaptı, ne olduğunu falan hiç irdelememe gerek yok. Yani elli kişiyi öldürmüş olsun. Sen bu insanı yakalamışsın. Yani hiçbir şey yok da bu insanın. Öyle dedim ama diyelim ki en kötüsünü düşünün yani. Sen bunu yargılanmak yerine kaçamayacak bir halde ters kelepçeyle kelepçeliyorsun ve orada öldürüyorsun. Ve o kadar kendinden eminsin ki yani hiç yakalanmayacaksın, senin yaka numaran belli olmayacak, attığın kurşun hangi tabancadan çıktı, balistikte çıkmayacak. Erdoğan ve Soylu sana o kadar bir güvence vermiş ki yolların hakimisiniz demiş ki her bir kuy yaparsınız demiş ya, istediğiniz kadar öldürün demiş. Bu faşizm ötesi bir şey. Bu ya, ya da ötesi değil işte. Bu tam S S subayı, bu Almanya'da Yahudi'yi yakalayıp öldürmesi gibi. Orada bile yani tamam sokakta da öldürmeler var ama orada bile bir, bir kampa alıyor, kampta öldürüyor yani. Ve ters kelepçeledikten sonra öldürenini ben ilk defa görüyorum. En azından Türkiye'de ilk defa görüyorum. Hitler Türkiye'si, evet. Hitler Almanya'sının Erdoğan Türkiye'si. Bunun hiç lamicimi yok. Çıkıp da o yalakalar çıkıp da televizyonda Erdoğan'a niye faşist, niye diktatör diyorsunuz diye sormasınlar artık. Ya da Süleyman Soylu için. Bunun hiç lamicimi yok. Yani e, bunun açıklaması yok. Ve bu insanların tedavisi yok. Tedavisi olmadan nasıl e, bunlar zapt edilecekler o da belli değil. Gerçekten belli değil. Yani e, hani Erdoğan demişti ya halkın yüzde ellisini zor tutuyorum evde diye. Şimdi o yüzde elli ellerinde kalmadı ama diğerleri sokağa çıkmaya başlarsa bu, bunlar arttıkça o zaman yani e, S dört yüz de yetmez saraya. Yani bu felaket bir şey. İkinci dava biliyorsunuz Bu iktidar zamanında da çok çocuk öldürüldü. En bilinen işte kaçakçılar diye uçakla bomba atılarak öldürülen on sekiz yaş altı dünya kadar çocuk var. Bunun örneklerini çoğaltabiliriz. on üç kurşundan vurulan on iki yaşında çocuk var. Hatta bir kız çocuğu daha var buna benzer bir şekilde ve öldürüldükten sonra da bunlar terörist diye hala devam ediyorlar. Hiç utanma diye bir şey kalmadığı için, olmadığı için böyle devam ediyorlar. Şimdi bu Yasin Börü e, olayına geleceğim. Hepiniz biliyorsunuz Yasin Börü öldürülmüş e, bir kişi ve nedense bu çok e, sarıldılar bu insanlar. Şimdi Börü cinayetine mahkum edilen bir çocuk var. Mazlum İ. İ nokta. Bu çocuğun Yasin Börü'nün öldürüldüğü saatte <laughs> bir düğünde olduğu ortaya çıktı ve bu kanıtlandı. Mahkeme bunu kabul etti. Düğünde nerede? Diyelim ki düğünde şunu diyebilirsiniz. İçinizden şu geçiyor olabilir. Ee, ya düğünden çıkmıştır, işte Yasin Börü'yü öldürüp ondan sonra tekrar düğüne devam etmiştir. Öyle bir şey de mümkün değil. Çünkü, çünkü düğün yeriyle Yasin Börü'nün öldüğü yer arasında yüz kırk kilometre mesafe var. Öyle şapıdanak bir insanı öldürüp de tekrar düğüne döneceğiniz bir yer değil. Ee, çocuğu götüren şoför e, onaylıyor çocuğun düğüne gittiğini. Yani aklınıza kim geliyorsa onaylıyor. Büyük bir olasılıkla fotoğrafları da var. Mahkemeye sunulmuş. Önce mahkeme tekrar yargılanmasına karar vermiş. Taksici söylüyor. O kim? Artı gerçekten o kim? D V Türkçe'den almış Ali, Ali Can Uludağ'ın haberi. Dava dosyasına giren belgelerde Mazlumi'nin cinayet anında Diyarbakır'ın Kulp ilçesinde olay yerine yüz kırk kilometre uzakta bir mezrada düğünde olduğu belirtiliyor. Düğün sahibi damat ve Mazlumi'yi düğüne götürdüğünü söylenen taksici de mahkemede bu bilgileri doğrulayan ifadeler veriyor. Ayrıca olay sırasında Mazlumi'nin telefon sinyallerinin Kulp Lice arasında gö- arasını gösterdiği belirleniyor. Yani bütün deliller var. Dosyaya giren bu deliller üzerinde önce yargılanmanın yenilenmesine ve infazın durdurulmasına karar veren mahkeme bir sonraki duruşmada Mazlum İ aleyhine tanıklık yapan İ Ö'nün ifadesi üzerine görüş değiştiriyor ve M İ'nin ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını onuyor. Böyle bir şey gördünüz mü siz? Daha sonra şöyle bir şey yapılıyor. Düğüne ait görüntüler veriliyor mahkemeye. Mazlumi'nin gün içerisinde akşam ve gece saatlerinde düğünde yer aldığı, babası türkü söylerken kendisi ise zaman zaman orkestrada bateri çaldığı, ortaya atılan paraları topladığı ve oyun oynadığı. Bunların hepsi görüntü olarak mahkemede var. Mazlumi'nin Diyarbakır'a yüz kırk kilometre uzaklıktaki Kulp'un Demirci Köyü Keçiveren mezrasında düğünde olduğuna ilişkin mahkemeye dilekçe veriyor. Yargılanmanın yenilenmesi talebinde bulunuyor. Yeniden yargılanma yapılıyor. Öyle bir mahkemede, öyle bir tarihte, o tarihte öyle bir düğün olup olmadığını araştırıyor.
Jandarma komutanlığı o tarihte söz konusu mezarda bir düğün olduğunu mahkemeye bildiriyor. Bu da, bu da tamam. Daha sonra taksici aynı yönde ifade veriyor. Aynı taksici geri getirmiş çünkü bu çocuğu. Savcı beraatini istiyor. Toplanan deliller ışığında. yirmi beş Haziran'da görülen duruşmada mazlumi dışında yargılanan on beş sanık canavarca hisle veya eziyet çektirerek çocuğu öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapse mahkum ediliyor. Mahkeme mazlumin dosyasını ayırıyor. Yargılanmanın yenilenmesi talebini kabul ediyor. İnfazın durdurulmasına ve tahliyesine karar veriyor. Ancak bir önceki davada beraat isteyen savcı bu karara itiraz ediyor. Hadi bakalım. Buyur buradan yak. Üst mahkeme olan Ankara üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi yargılanmanın yenilenmesi ve infazın durdurulması kararını kaldırıyor. Bu nedenle de mazlumi tahliye olamıyor. Yeni tanık bulmuşlar, savcı görüş değiştirmiş. Şimdi altı sekiz Ekim olaylarından dolayı H D P'ye falan dava açtılar ya. Buyurun, altı sekiz Ekim olaylarında en çok kıyamet kopardıkları Yasin Börü'nün öldürülmesi olayında ceza alan bir sanık. Nasıl bir mahkeme artık onu siz karar verin. Nasıl bir adalet ona siz karar verin. Nasıl bir polis emniyet sistemi ve polis sistemi ona siz karar verin. Nasıl mı? Bugün Erdoğan çok ilginç bir şey söyledi. Akademisyen profesörlerin liselere müdür olması gerektiğini açıkladı. İşte ancak bu kadar. Dün de zaten dün akşam da konuşmasında Kemal Kılıçdaroğlu'nun S S K dön- başkanlığı döneminde insanların morgda öldüğünü söylemişti. Biz morgda ölen insanlar olduğuna inanan ve onu açıklayan bir cumhurbaşkanının ahvadıyız. Bu ülke böyle yönetiliyor. Cahil dediğinde kızıyorlar, diktatör dediğinde kızıyorlar, faşist dediğinde kızıyorlar. Bu nasıl bir şey anlamak gerçekten zor. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.